Okey. Hemencecik gösterişli görünüm. İşte bu hafta gelenler: gösterişli macera kutusu, endişesiz bir ikinci yarı yüz seksen gün paketi bir ve iki yüzde kırk indirimle İnci Market'teki yerini aldı. yedi Temmuz anısına yedi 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 paketi, yedi yüz yetmiş yedi paketi yüzde otuz üç indirimle İnci Market'teki yerini aldı. E, Termiyan Festivali'nin yaklaşmasına dair küçük bir ipucudur bu. Termine Festivali, Termine eşyaları indirimde şeklinde yüzde otuz maksimum indirim ile Termine kıyafetlerini, at teçhizat setini ya da vagonunu alabileceksiniz. Maceracılar Kutsan'ın yükseltilmiş Kamasilvia kutsaması ve kanatlı arkadaşlar bütün kuşlar, kuş petler yüzde yirmi indirimli olarak satılacak. Gökten bir melek indi. Kibelius A seçim paketi bir ve iki e, görünürde burada Striker ve Mystic yüzde yirmi indirimle broşürde e, Kibelius paketinin olduğunu gösteriyor ve haftalık kıyafet indiriminde bu hafta Büyücü Bilge'nin Anısı Premium seti yüzde yirmi beş indirimle İnci Market'te yerini aldı. Bunun web sayfasında parça parça her bir kalemin fiyatını inceleyelim. Okçunun Ebedi Kar kostümü e, yedi yüz yetmiş inciye premium kostümü, altı yüz seksen inciye e, klasik set ve beş yüz inciye kıyafet seti sadece alınabilir. Parça parça fiyatları aynı şekilde aynı kostümün avcı için olan versiyonunun da fiyatları aynı. Bu hafta başlayan özel fırsatlarda gördüğünüz üzere karakter slotu genişletme kuponu seksen inciden kırk inciye yüzde elli indirimle gelmiş durumda. Ee, yirmi ikisine kadar iki hafta boyunca satın alınabilecek. Bu karakter slotu genişletme kuponunun Haşhaşi'nin öncesinde küçük bir e, ipucu olduğunu söyleyebiliriz. Muhtemelen önümüzdeki haftaki güncellemede on beş Temmuz güncellemesinde Haşhaş'ın ön oluşturması gelecek. E, İnciniz varsa bugünden alabilirsiniz. Yoksa önümüzdeki haftayı bekleyip Haşhaş'ın ön oluşturma etkinliği başladığında e, karakter slotu genişletme kuponunuzu alıp Haşhaş'ın için bir yer ayırabilirsiniz. Ayrıca gösterişli macera kutusu yüz bin gümüş karşılığında, burada fazladan mı sıfır atmışlar? Yok, tamam. yüz bin gümüş karşılığında, pardon yüz milyon gümüş karşılığında E, her hafta bir defa satın alınabilecek. E, bu hafta aldıysanız pazartesi günü tekrardan sıfırlanacak bu. Aynı zamanda e, yüzde elli indirimde gösterişli macera kutusu var. seksen beş inciye satın alabilirsiniz eğer gümüş ile almak sizi mutlu etmediyse. Ve bu aldığınız kutuyu, bu ikinci kutuyu da bir hafta sonra yine pazartesi günü sıfırlanacak. E, bir kez daha satın alabileceksiniz. Normal fiyatı gösterişli macera kutusunu yüz yetmiş inci ya da bin yedi yüz inciye on bir adet satın alabileceksiniz. yüz seksen gün bir ve iki paketleri iki bin dört yüz seksen dört ve üç bin yedi yüz seksen inci, yedi yüz yetmiş yedi paket, e, yüz altmış dört inciye alabileceksiniz. Kibelius paketleri altı yüz on altı inci ve yükseltilmiş kama silve kusaması yüz seksen inciye satın alınabilir. Ayrıca Şahi Kibelius klasik seti beş yüz kırk dört inci ve termine eşyaları indirimde. Termine kıyafet paketleri dört yüz inciye alınabilir. İç çamaşırları kategorisinde yüzde elli indirim var. Bütün iç çamaşırlarını yüzde elli daha ucuza alabileceksiniz. Ayrıca petlerden kuş olanlar, Flondor ördeği, Karmadum baykuşu, Sema şahini, kahverengi kılavuz şahin iki yüz on altı inci karşılığında alınabilecek. Büyücü Bilge'nin Anısı Premium seti beş yüz yetmiş yedi inci ve Termine at teçhizat seti üç yüz sekiz inci, vagon seti ise beş yüz kırk altı inciye satın alınabilecek. Şimdi bunları dilerseniz <clears throat> oyun içi hep beraber inceleyelim.